e, bedenlerimize tekrar döndürecek, bu yükselişi e, sağlayacak. Kutsal kitaplarda da geçer bu. Mesela, mesela İnşikak suresinde diyor ki, ki siz o gün boyuttan boyuta, halden hale geçeceksiniz. Yani bir değişim ve dönüşüm var. O gün yer küre, İbrahim suresi kırk sekizinci galiba ayet, bakacağım şimdi. O gün yer küre başka bir yer küreye dönüştürülür. Bir dönüşüm ve değişim var. Yok olma yok kesinlikle. Zaten evrende enerji hiçbir zaman yok olmaz. Sadece transformasyona uğrar. Dolayısıyla bu süreci başladığı bir miladi süreçtir bu. Öner'in de bahsettiği gibi yirmi bir Aralık'ta kesinlikle o gün bir anda haydi aydınlandık, beşinci boyuta geçtik. Böyle bir şey kesinlikle yok. Böyle bir şey kimse beklemesin. Evet. Bu bir iki bin yıllık foton kuşağı, iki bin yıllık bir döngü, bir süreç. Bu sürecin içinde belki yirmi otuz sene sonra ya da kırk sene sonra bizim D N A'mız çift sarmaldan on iki sarmala çıkıp daha aktive olup bizim beş duyu ötesindeki duyu ötesi algılarımız e, aktive edilecek. Dolayısıyla aslında burada eş zamanlı olarak global anlamda baktığımızda biraz sonra yönetmenimiz de gösterir. Dünya dışı varlıkların kullandığı uzay araçlarının gözlemlenmesinin artması ve çok enteresan enerji vortekslerinin olduğu. Çünkü dünyayı da biz canlı bir organizma olarak görüyoruz. Atom nasıl bizim vücudumuzda çakra sistemleri var, enerji merkezleri var, sinir sistemlerimiz var. Ee, dolayısıyla dünyanın da ley hatları dediğimiz enerji ağları var. Bir örülmüş örümcek ağ gibi düşünün. Bu bütün bu e, evrenle olan, ilk konuşmamın ilk başında anlattığım gibi her şeyle etkileşim ve iletişim halinde izledim ya, bu yüksek frekanstaki elektronlar dünyamıza güneş sistemimiz aracıyla önce güneşe, oradan da bize çarptığı zaman dünyanın manyetik alanında da ciddi değişimlere e, sebep oluyor.
Bu arada şunu da hatırlatalım, o leyhatları da örneğin hani Kudüs, Kudüs gibi, işte e, Mekke gibi e, kutsal yerlerde evet daha da yüksek.
Tabii manyetik alanın güçlü olduğu bölgelerde daha da yüksek, daha da yüksek. Şimdi e, volkanik aktivitelerin olduğu bölgelerde de biz U F O gözlemlerinin çok arttığını görüyoruz ve e, bazı araçları az sonra göstereceğiz e, ekranlarımızda. E, bu dünya dışı varlıkların bu süreçte gezegenimizi ziyaret etmelerinin ana nedenlerinden biri bu geçişe dünyanın enerjisini, manyetik alanını hazır akord ediyorlar. Yani daha yüksek frekansta titreşimlerini dengelemeye çalışıyorlar. Çünkü biz bunu bir anda geçişi yapsak, mesela bu şuna benziyor. Bir iki yüz yirmi voltluk elektriğe siz kendinizi verdiğiniz anda beden kaldırmaz, hemen yana ölürsünüz. Bu da aynı şekilde biz bu üst titreşimlere, bu beşinci boyut enerjisine alışmak için bu enerji portalları, vortexler yavaş yavaş veriliyor. Ve bu süreç belki yirmi otuz sene daha sürecek, ee, bu yükseliş süreci. Ee, ama bu Kozmik anlamda yirmi bir Aralık iki bin on iki bunu temsil ediyor sadece. Ve bunun artık bilimsel olarak foton kuşağının tespiti NASA tarafından da yapıldı ve bu konuda çok ciddi de açıklamalar yapılıyor. Hatta e, bu yüksek frekanslı enerjinin kaynağını bulamıyoruz diye simit şeklinde e, büyük bir kuşak bu ve iki bin yıllık e, bir kalınlığı var. Buradan geçme süreci, bu aydınlanma ve yeni çağ yaşayacağımız süreç iki bin yıllık bir süreç.
Şu e, bizimle paylaşmış olduğun görüntülerden bir tanesi de buydu.
Bu bir anda olmayacak. Evet, bu e, gördüğünüz e, gri renkteki foton kuşağı Alkion, bizim Pleiades takım yıldızı sistemimizdeki, Zodyak'taki takım yıldızın ana güneş. Yani bizim güneş sistemimizin diğer Koleo, Elektra, Atlas, bunların hepsi güneş sistemleridir. Bizim güneş sistemimiz gibi. Onların hepsinin çekim alanlarında başka gezegenler var. Biz, biz kendi güneşimizde merkezi bir güneşin etrafında dönüyor hareket halinde. Bu merkezi güneşte daha büyük bir güneşin etrafında dönüyor. Spiral bir döngü var. Bütün kainatta böyle. Dolayısıyla biz bu döngüyü yirmi altı bin yılda tamamlıyoruz. Biz bu sürece girdik şu anda. Tamamlayıp yeni bir döngüye başlayacağız.
Peki şimdi yeniden ışık bedenlerine dönüşeceğimize dair e, Kur'an-ı Kerim'den bir alıntı yaptın ya. Şunu ben merak ediyorum. Yani yeniden ifadesi olduğuna göre önceden böyle bir hal vardı. O yüzden belki Öner Döşer de söyledi. E, o bilgileri yeniden hatırlayacağız diye.
Şimdi bak şöyle bir şey var. Ee, Enbiya yüz beşte diyor ki, andolsun zikirden sonra Zebur'da şunu yazmıştık. Yeryüzüne benim iyilik ve barış seven kullarım varis olacak. Şimdi nedir bu? Siz pozitif bir varlıksanız, titreşimleriniz o yüksek frekanslı enerjiyi algılayacak düzeydeyse, yani insanı kamil olma, e, tasavvufta da temel amaç da odur. O zaman sizin yaydığınız enerji bu frekansa, bu üst yükseliş beşinci boyut frekansına uyumlanacak demektir. O yüzden diyor varis olacak. Benzer şey İncil'de de var. Ne mutlu yumuşak huylu olanlara, onlar dünyayı miras alacak. Luka altıya yirmi. Yani bu değişim sürecinde bakın burada aynen şunu söylüyor. Ey Muhammed, insanları uyar, yerin başka bir yerle, göklerin de başka göklerle değiştirildiği günde sakın Allah'ın peygamberlerine verdiği sözden cayacağını sanma. İbrahim suresi kırk ikiye kırk yedi ayetler. Bunlar çok önemli vurgulardır. Yani kutsal kitabımızdaki çok önemli bir bilgi kitabıdır, kozmik bir bilgi kitabıdır. Burada İnşikak suresi on dokuzuncu ayette ki siz boyuttan boyuta, halden hale mutlaka geçeceksiniz. Bu bir e, evrenin kuralı. Tekamül etmiş varlıklar evrende sonsuz bir e, boyutlar var, iç içe geçmiş paralel evrenler. Bunu şöyle de algılayabiliriz. Bir radyo bandı düşünün, değişik frekansta yayınlar yapıyor. Biz şimdi üçüncü boyutta, üçüncü frekansı yaşıyoruz. Sadece bunu duyuyoruz. Bu duyduklarımız ve algıladıklarımız sadece beş duyuyla sınırlı. Fakat o radyo bandında birçok frekanslar yayın yapıyor.
Biz kendimizi beşinci boyut frekansına ayarlarsak onları görebileceğiz, duyabileceğiz. Bu da böyle. Evren de iç içe geçmiş sonsuz sayıda paralel evrenlerin ve dünyaların, evrenin genişlemekte olduğu da bu yüzdendir. Evren niye genişliyor? Başka bir evrenin içinde. Sonsuz sayıda evrenler ve boyutlar var. Dolayısıyla buradaki süreç de bizim bir üst boyuta yükselişimizle alakalı.
Hı. O zaman e, hepimiz belki kendi hayatımızda, belki çevremizde e, eğer alışık olduğumuzun dışında ve doğaüstü niteleyebileceğimiz olaylarla karşılaşırsak buna çok şaşırmamamız gerekiyor. Çünkü bu yeni dönem illaki
Şimdi
Başladı bunlar olmaya.
getirecektir. Başladı olmaya.
aslına bakarsın, şimdi onu söyleyecektim. Bu dönem başladı bile ve e, şu anda biz e, iki bin on iki yirmi bir Aralık'ta gireceğimiz bir sonraki döngünün ilk yirmi yıllık periyodundan önceki yirmi yıllık periyodun içerisindeyiz. Yani e, Mayaların uzun sayım olarak tanımladığı takvimleri beş bin yüz yirmi beş yıllık, onların deyimiyle beş bin iki yüz yıl e, aradaki zaman farkı, daha doğrusu bizim Gregorian takvimini bizim kullandığımız çevirdiğimiz zaman beş bin yüz yirmi beş nokta küsür. E, bu sürecin içerisinde bu döngü sonunda Mayaların öngördüğü şey her döngü sonlarında olduğu gibi bir nevi yozlaşma. Ee, yani artık bozulma. Dolayısıyla burada yeni döngüyle beraber bir yenilenme. Yani Mayaların ifade ettiği şey bu dönemin bir yenilenme ve dönüşüm zamanı olduğu. Ama asla bir kıyamet olarak tarif etmiyorlar bunu. Yani e, ben bunu aslında iki bin on iki hikayesi olarak tanımlıyorum. E, bu konuyla ilgili ilk bin dokuz yüz altmış altı yılında Michael D. Coe'dan başlamış. Kendi e, yaptığı kitapta yirmi dört Aralık iki bin on bir tarihini vermiş ve kıyamet kavramını ilk önce o, o öne atmış. Yani aslında buradan şuna geleceğim. Maya şamanları, günümüzdeki Mayalar, Maya büyükleri e, şu anda Batılıların e, olayı bu kadar felaketsel bir boyuta çekmiş olmalarından son derece rahatsız. Yani ben bu konuda son dört yıldır bayağı ciddi araştırma yapıyorum. Üç tane kitap çıktı ve bu çıkarken de ben ya hayır direkt konuşmadım tabii ki ama bütün bu konuda
Şamanlarla da mı konuştunuz?
Literatürü.
yazılmış kitaplar, kaynaklar, röportajlar ne var ne yoksa okudum.
Taradınız.
Ee, yani bu konuya ilk girdiğimde ha ben de böyle bir sarsılmadım diyemem, ne oluyoruz cinsinden. Tabii bir kere her şeyden evvel şunu koymak lazım. Yani Maya kehanetleri veya başka herhangi kehanetler konusunda da ee, bir kere kıyametin tarihini Allah'tan başka hiçbir kimse bilemez. Ee, ve dolayısıyla ne astrologlar, efendim ne kahinler bence kıyametin tarihini bilmeye çalışmamışlar. Döngüleri saptayarak Önemli değişim zamanlarını saptamaya çalışmışlar. Ve Mayaların da bizim dönemimizle ilgili önemli değişimlere işaret ettiğini, buradaki kıyamet denilen bizim daha doğrusu biz öyle ifade ediyoruz. Bu kavramın da Haktan çok güzel ifade etti. Kıyam et, yani uyan, ayağa kalk veya işte e, ne diyelim, hem uyan hem uyandır.
Şuurlarda bir kıyam tabii.
Evet, böyle bir döngü.
Şuurlarda.
Şimdi neye uyanacağız?
E, neye uyanacağız aslında kim olduğumuza? Neye uyanacağız aslında galaksideki gerçek kimliğimize, yerimize? Yaradan'la ilişkimizin ne olduğunu çok daha derin anlayacağımızı düşünüyorum. Yani şu anda evet işte kutsal kitaplarımız var, efendim inançlarımız var vesaire. Ee, onlar zaten özellikle bizim kitabımız konusunda hiç kuşkumuz yok. Ee, ama bunu algılamadaki, anlamadaki, onun alt frekanslarındaki şeyleri çok daha iyi derinlemesine saptamaya başlayacağımız bir zaman.
Peki bu bizim kişisel olarak içimize doğacak bir bilinç gibi mi düşünmek lazım, yoksa hani e, öncü bir takım isimler ya da görevlendirilmiş kişiler gibi diyelim ya da veli insanlar, onların öncülüğünde mi bir e,
Şimdi bu görevlendirilmiş diyeceğimiz,
Ya aslında bakın, evrenin bütün bilgisi her hücremizde kayıtlı.
uyanış bu?
Çünkü bütünde ne varsa parçada da o vardır. Yani evreni bir okyanus olarak düşünün. O okyanusun içeriğinde ne varsa siz o okyanustan bir damla alın, analizini yapın, onda da o vardır. Dolayısıyla aslında bu bilgi bizim her zerremizde mevcut. Yani kendi tanrısallığımız, gücümüz, evrenin bütün bilgisi. Biz burada hatırlama yapıyoruz şu anda sadece, deneyimleyerek yaşama, madde boyutunda.
Şimdi belki benim şu soruma e, bunu da ekleyebiliriz. Şimdi uzaylılara sonuçta <clears throat> sen inanıyorsun. Uz- uzaylıların varlığını biliyorsun.
Bilmek bu, inanmak değil. Zaten <laughs>
Pekala, böyle sorayım.
biz de uzaylı değil miyiz? Yani aslında uzayda yaşıyoruz.
O zaman insan
zaten
<laughs> Dünya dışı
dışındaki
uzaylıların en çok güldüğü şey, siz de bizi uzaylı diye tarif ediyorsunuz.
varlıklar, evet.
Burada acayip komiklerine gidiyor. Çünkü uzaylı olmayan evrende hiçbir şey yok. Her şey uzayda zaten.
Doğru, aynen öyle.
komiklerine gidiyor derken
Ya temas kurdukları insanlara bunları anlattıklarında e, biz bu dualiteden kaynaklanıyor. Yani biz her zaman e, bu ikili karşı polarite, işte iyi kötü, güzel çirkin, hep dışlıyoruz her şeyi. Tanrı'yı da kendimizin dışında aradığımız bir şey. Aslında öyle değil. Ben size şah damarınızdan daha yakınım diyor. Ne demektir? Ben sizin içinizdeyim, her zerredeyim demek. Ee, İsa da öğretilerinde Tanrı'nın krallığı sizin içinizdedir der. Dolayısıyla buradaki e, Öner'in de söylediği gibi bu yeni çağda artık bu bilgilerin özünün algılanması gerekiyor. Ve belli hakim paradigmanın kontrolünde dayatmalarla saptırılmış, sömürülmüş bir din bilgisi var şu anda etrafta. Dolayısıyla bunu idrak etmek lazım. Gerçekten Kur'an'da inanılmaz önemli bilgiler var. Ee, zaten aslında bir bilgi kitabıdır ve bir bilimsel bir kitaptır. Yüzde yedisi falan ayetlerin e, etik ya da dini konularla ilgilidir. Gerisi tamamen bilgiseldir. E, dünya dışı varlıklarla ilgili de birçok ayet var.
Gökteki diğer şuurlu varlıklardan bahseder. Dolayısıyla Yaradan'ın sınırsızlığı içinde bu kadar kainatlar ve boyutlar yaratmış bir e, gücün sadece bir zerrenin zerresi dahi olmayan dünyada hayat yaratmasına zaten e, gülmek lazım.
Peki o zaman şöyle sorayım. Yani hani insanoğlu dışındaki e, varlıklar, bu evren içerisindeki varlıklar da bu bilinç ve e, uyanma meselesinde e, dahil olacaklar mı?
Aktif rol
Aktif rol alacaklar mı?
alıyorlar zaten.
Nasıl alıyorlar?
Şimdi şu anda baktığınız zaman dünyadaki son gelişmeler, hem bilimsel gelişmeler, hem bakıyorsunuz Hollywood'da yapılan filmler, diziler, belgeseller. Konuların hepsi parapsikoloji, duyu ötesi algılarla ilgili. Yani bizim kendi özümüzün şu anda açığa çıkacak olan o beş duyunun diğer dışındaki telepati, duru görü, duru işiti, telekinezi, e, teleportasyon. Bakın bu dizilerin hepsine paranormal güçlerle alakalı.
Tamam. Doğru. Var öyle diziler, evet.
Filmler de bunlarla alakalı. Yapılan çalışmalar, e, metafizik konusunda bilimsel enstitüler artık kuantumun yaptıkları hep bunlar. Kendi özümüzü, gerçeğimizi aramakla alakalı. Dolayısıyla bu süreç zaten hızlandı.
Ama şimdi yine anlamadım ben işin neresindeler diye. Ama yani netice itibariyle bu senaryoları yazan da e, yapanlar da insan.
Fizik etkileşim var. Etkileşim insan ama bakın biz kozmik bir e, kendi manyetik alanımız, düşünce zihinlerimiz, kalıplarımızı biz ne kadar kırarsak, evrene kendimizi ne kadar önyargısız e, açarsak bu sonsuzluğa, çünkü sonsuzluktan bahsediyorsak sonsuz açık bir şuura sahip olmamız lazım.
Hı hı hı.
Belirli kalıplar ve zihnimizin bize dayattığı bir takım e, sınırların içinde hapsolmamalıyız. Sezgilerimizi de öne çıkarmalıyız.
Yani bu şöyle mi diyebiliriz? Bir hani zihin, ha etkileşim mesela, yani bir zihin kontrolü şeklinde mi?
Etkileşim de var. Var. İlham.
Hani mesela ilhamı bir...
Değil. Ö- özgür iradeye müdahale yok kesinlikle. Ama bir takım e, buluşlarda, etkileşimlerde dünya dışı varlıkların telepatik de impulsları var tabii ki. Olmak durumunda. Çünkü üst yükselmiş varlıkların görevlerinden biri de alttan gelen diğer tekamül süreçlerinde geride olan varlıklara özgür iradelerine müdahale etmeden yardımcı olmak. Şu an bir, biraz sonra bazı görüntüler göstereceğiz. İşte ee, deprem bölgelerinde, yanardağların orada aktivitelerin çok yoğun olduğu bölgelerde bir takım enerji çalışması yapıyorlar.
Peki o enerji çalışmaları ve çok ilginç görüntüler.
Araçları göreceğiz. Aynen.
Ee, onunla devam edelim. Çok kısa bir reklam aramız var. Lütfen bize.